Biliyorsunuz Millet bahçesi yapmak için bir düşünce var. Yani burayla ilgili bir çalışma var. Eğer Millet bahçesi olursa zaten biz haklarımızdan feragat ediyoruz.
Ne da güzel, çok güzel.
Bu zaman burasının daha hızlı bir şekilde hareketlenmesi söz konusu.
Tamam.
Eğer yani milletvekillerimiz bunun üstünde durup, Vali Bey, milletvekilleri yani bu işin üstünde durup da yani gerçekten burayı Karabük'e yani bir millet bahçesi olarak kazandırırlarsa bunun bir daha pahası biçilmez. Buradan artık devlet demir yolları bir şekilde çıkacaktır yani. Kalkacaktır buradan yani. Bunda da bir tereddüt yok. Burada da bir sıkıntı yok yani. Hani benim gücüm yeter mi? Benim gücüm yetmez yani belediye olarak. Çünkü benden devlet demir yollarının istedikleri belli. Benim onlara vereceklerim belli. Anca ben orayı arazi olarak, arsa olarak değerlendirdikten sonra ben demir yollarının isteklerine cevap verebilirim. Yoksa Karabük Belediyesi'nin bütçesi buna yetmez. Karabük'ün böyle bir sosyal ihtiyacı ortadan tamamen kalkmış olur. Ama en güzel tarafı şu olur. Meydanda niye ağaç vardı, niye yoktu diye hiç kimse tartışamaz bir daha.